Herkese merhaba arkadaşlar. Gigastore'dan selamlar. Bugün bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi, biliyorsunuz jant kapaklarının nasıl söküldüğüyle alakalı. Öncelikle bizden jant kapağı aldığınız zaman biz mümkün mertebe sizlere eldiven göndermeye çalışıyoruz. Aracınız kirli olabilir, dışını temiz olabilir ancak içi kirli olabilir. Arkadaşlar, şu iki boşluktan hemen arkasında jant kapağının pimleri var. Buraya hafif bir baskı uyguladığım zaman zaten gördüğünüz gibi geliyor. Bu şekilde jant kapağını buradan alabiliyoruz. Janta zarar vermek istemiyorsak bunların hepsini bu boşluklardan arkadaki pimi ittirerek boşa çıkartıyoruz. Buna asılmak. Öncelikle dikkat etmemiz gereken yer sibop. Jant kapağının üzerinde bunu nereye denk getirmemiz gerektiğini öncelikle buluyoruz. Az önce arkasında yaptığımız hareket buydu aslında. Şu şekilde. Sibop yerine denk getirdikten hemen sonra ortaya oturttuk. Pimleri bastırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabi buraya logo gönderiyoruz.